Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber annemin dört yüz binini kutlayacağız. Çok heyecanlanıyorum. Anneme burada bir tane çiçek aldık. Çok şirin gözüküyor.
Ona sürpriz yapacağız değil mi? Haberi yok.
Evet, hiç haberi yok.
Bir de hediye paketimiz var.
Hı hı. Annem şu anda bir şeyler yapıyor içeride.
Mutfakta evet.
Çok büyük bir sürpriz olacak ama çok heyecanlanıyorum. Biliyorsunuz ki annem hep bana kutlamalar düzenledi. Ama bugüne kadar biz ona hiç kutlama yapmadık. Biz de bugün babamla gizlice bir plan yaptık. Anneme sürpriz kutlama yapacağız. Bir de çok güzel pasta aldık, kutlama pastası. O zaman bir an önce annemi çağıralım. <laughs> Anne!
Anne.
Sana, sana harika bir sürprizimiz var.
Neymiş?
Söylemeyeceğiz artık.
Ne plan? Oo, kışkırtma.
Yok, kışkırtma
Hayır.
Kışkırtmaya mı hazır olayım?
değil.
Hayır anne, hayır.
Hayır.
Kışkırtma çekeceğim diye plan yapıp duruyordum babanla. Kışkırtmaya mı hazırlanıyoruz arkadaşlar?
Hayır. Hayır.
Hayır anne, anne bu sefer gerçekten kışkırtma çekmeyeceğiz.
Ne yapıyoruz peki? Ne çekiyoruz?
Sana bir sürpriz hazırladık.
Evet ama harika olacak.
Sürpriz.
İçe...
Bayılırım sürprizlere. Neyin sürprizi bu?
Söylemeyeceğiz artık. Yani.
Kışkırtmaya hazır olayım ben en iyi.
Hayır. Hayır, hayır.
Salonda sürprizin.
Ciddi misiniz siz ya?
Evet ciddiyim.
Evet.
Gerçek sürpriz.
Evet.
Ay bayılırım sürprizlere.
Ay dur dur dur.
<laughs> Yürü, ne oldu?
Dur biraz bekle.
Ne oldu yine, ne
<laughs>
Harika.
oldu?
Biraz gözünü kapatman gerekecek yani.
Anladım. Gözümü falan kapattığıma göre bir kışkırtma beni bekliyor arkadaşlar.
Hayır gerçekten değil. Gerçekten.
Gidiyor muyuz?
Evet gidiyoruz şu an.
Hadi gidelim.
Hadi anne.
Ay bayılırım sürprizlere. Ne acaba arkadaşlar?
Hayır hayır kapatman lazım.
Yürü bir dakika, ben hazır mıyım?
Hayır kapat.
İyi miyim ya? Pat diye açtınız öyle.
İyisin. İyisin hayır iyisin.
İyi miyim? Hadi.
İyisin iyisin.
İyi hadi iyiymişim. <laughs> Ee sürpriz nerede?
Sürpriz saklı gösterelim mi?
Gösterelim mi?
Arkadaşlarla beraber sakladık. Öncelikle şuraya geçip oturman lazım.
Tamam hadi oturuyorum.
Ee, ama e, göz ama ama gözlerini kapatman lazım.
Ne çıkacak acaba?
Bak beni seviyorsan.
Bakın bir, bir şey dökmeyin lütfen.
Tamam.
Gerçekten boğazım acıyor kaç
Tamam.
Yok, dökme yok.
gündür.
Tamam.
Hastalanmak istemiyorum. Bunun sonu kışkırtma belli oldu ama ıslatmayın.
Tamam. Ya tamam. Hayır. Ya anne.
Her şeye hazırım, ıslatmak yok. Söz mü?
Anne hayır kışkırtma değil. Ama yine de söz veriyorum.
İyi peki tamam.
Otur şuraya.
Oturayım. Buraya mı?
Evet.
Tamam.
Şimdi beni seviyorsan gözlerini kapat.
Tabii ki seviyorum annem. Kapattım. Allah'ım. Patlamalı çatlamalı bir şey mi geliyor?
Hayır.
Hayır.
Ne geliyor?
Lina yardım edeyim mi?
Hayır gerek yok. Aldım bile.
Geleyim mi?
Açma gözünü. Hayır.
Açabilirsin artık.
Hayır hayır. Diğer kutuyu da getir.
Hadi diğer.
Açtım gözümü. Yanlışlıkla. <laughs> Yanlışlıkla açtım.
<laughs> Sen niye erkenden açtın?
Bu ne be?
Biz sana dedik mi?
Allah'ım bu ne?
Sana hediyeler aldık.
Ya demiştim sana.
Neyin hediyesi bu? Ay canım benim ya. Benim kaçırdığım bir gün mü var ya?
Hani dört yüz bin oldun ya.
dört yüz bin oldun ya.
Ay ben seni
dört yüz bin kutlaması.
Ben de diyorum bunlar niye hiç bana kutlama yapmıyorlar ama artık sinirlenmeye başlamıştım <laughs> gerçekten. Ay çok teşekkür ederim anneciğim ya.
Çiçeğimiz.
Çok teşekkür ederim. Eminim sen düşünmüşsündür bunu.
Evet.
Sen düşündün değil mi? Çıktı ortaya bak.
Evet.
Kızım düşünmüş yine beni.
<laughs> Lina düşündü.
Beni düşünmüyor.
Ya birlikte düşündük tabii ki canım, olur mu öyle?
Ama Lina düşünmüş. İlk kim buldu anneciğim bu sürprizi? Lütfen dürüst ol.
İlk, ilk ben buldum.
Yani anneme sürpriz yapalım dedin değil mi?
Evet, o da tamam olur dedim.
Evet.
Neyse bugün şimdi sürpriz yapmışlar.
Anne, anne.
Tadını kaçırmayayım ama yorumlara da bekliyorum yani.
Anne bir şey diyeceğim.
Koca dört yüz bin oldum, hiç bana kutlama gelmedi.
Anne. Anne bir şey diyeceğim. Bu da var.
Geldi ya işte.
Ya çok güzel. Bu nasıl güzel bir şey ya.
Evet, lambası da yanıyor.
Gerçekten bayıldım ama çiçeğe. Gerçek çiçek mi bunlar?
Evet gerçek.
Gerçek gerçek yedi tane.
Ay inanmıyorum.
Kız yutma yutma yutma.
<laughs> Ya çok tatlı bir şey bu.
yedi tane çiçek var içinde.
Ay bak burada da kedi var.
Gerçekten ama çiçek efsaneymiş yani, bayıldım. Şunu bir an önce açmak için sabırsızlanıyorum.
Ay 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 ben de çok merak ettim.
Bence de açmalısın.
Açıyorum o zaman.
Anne dur, anne dur. Şimdi açma ne olur. Dur şimdi açma, başkaları da var.
Başka hediye de var.
Evet.
Allah'ım getirin.
Dur dur dur.
Bütün hediyeleri getirin. <laughs> Çabuk getirin. Ay şu çiçeğime bayıldım. Ne şahane bir şey. Ay buraya da çok yakıştı.
Şöyle göstereyim. Evet, çok güzel oldu.
Ama Pamuk Dorin bunu görmesin. Paramparça yapar.
Evet, Pamuk Dorin dalar ona.
Ya bunlar şimdi gerçek değil mi? Aa gerçekten de gerçek canlı çiçek.
Evet. Canlı, o uzun olan da canlı.
Anne al aç bakalım.
Ne şahane bir şey ya.
Anne artık e, açabilirsin. Ama dur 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 dur. Hayır hayır. Şimdi açma. Baba getir pastayı.
<laughs> Söyledi.
<laughs> Söyledi. Canım benim, pasta mıydı sürprizimiz?
Pasta da aldık.
Evet.
E tabi pastasız kutlama olur mu? Hadi getirin pastamı o zaman. Arkadaşlar öncelikle pasta gelmeden önce tabi size de çok teşekkür ederim ama sizden önce teşekkür borcumuz olan kişiler arkadaşlarımız. Bizi buraya kadar sizler taşıdınız arkadaşlar. Bunun için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Hepinize minnettarız.
Aç aç.
Açayım mı?
Öncelikle pasta gelmeden önce bir aç sen.
Tamam açayım ben.
Merakını, merakını yedir.
Merakımı yedireyim, gidereyim merak.
<laughs>
<laughs> Gel buraya gel. Merakımı gidereyim. Anneciğim benim ya, çok teşekkür ederim.
Bir şey diyeceğim, hep ruj yaptın mı? Tamam hayır olsun.
Yapmadım aşkım. Sen harika bir çocuksun. Ay bu güzel paketin içinden ne çıkacak?
Rimel de sürmüşsün.
E sürdüm, hazırlandım ama sürpriz video beni buldu.
Bakalım aç. Merak ettin mi?
Ay açıyorum.
Hadi bakalım.
Aa ben ne olduğunu tahmin ettim.
Uğurlu gelecek. Ne?
Bu isimden ne olduğunu tahmin ettim.
Evet.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Umarım güzeldir.
Bir, iki, üç.
Zevkime göredir.
Of, çok tatlı. Benim zevkime çok uygun bir şey bu.
Evet arkadaşlar bakın.
Ay şunu hemen çıkartayım. Bunu peki kim beğendi?
Ben beğendim.
Ciddi misin?
Evet, zevkine göre e, olduğunu anladım.
Bakayım bir.
Beğendiğine
Çocukların
Koluma da uydu.
sevindik.
çocuk
Ya çok tatlı. Şurasını bir çıkarmam lazım etiketini.
ço- çocukların yatma saati e, yaklaşıyor.
Az kaldı.
Saat saat sekizde on bir var.
Yaklaşıyor. <laughs> Evet. Yakıştı mı?
Çok yakıştı.
Çok yakıştı. Güle güle kullan.
Gerçekten bayıldım ama çok tatlı değil mi?
Ay. Bakalım saat kaçmış? Saat
Sekiz anneciğim.
sekiz sekiz.
Evet. Sana da çok teşekkür ederim Taner'cim.
Bir şey değil. Güle güle kullan.
Yani sen de benim, sen de benim oyun arkadaşımsın normalde. Ekürümsün. Sana ben böyle bir sürpriz yapamadım. Çünkü sürprizin yapıp geleceğini bilmiyordum. Kusura bakma. <laughs> Arkadan böyle <laughs> arkadan bana dudak büküyor, kaşını falan <laughs> çattı ama yani ben de bir şey bekliyordum demek mi istiyorsun, anlayamadık.
Olabilir. Onu da artık
Artık beş yüz bine o da.
bir ara halledersin.
Ama dört yüz bin oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha yeni kutlanıyor benim kutlamalarım. Lina'nın binde başlamıştık kutlamaya, değil mi Lina'cığım?
Evet, başladım.
Bin abonede başlamıştık. Evet evet, şaka bir tarafa her ikinize de çok teşekkür ediyorum. Tabii ki sizlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sonsuz teşekkür ediyorum hem de.
Teşekkürleri birazdan tekrar edersin. Çünkü pastamızı getirelim şimdi.
Tamam getirelim, onu da merak ediyorum.
Evet.
Sen ne yapıyorsun tatlım?
Ee, ben de yastığa koymak için şunu şey yapıyorum.
<laughs> Yastık.
Yastığa. <laughs> Yastık.
Yastık şeklinde.
<laughs> Evet, pastamız gelmiş.
Ama biraz yemiş gibi olmuş.
Evet, kenarları kağıda yapışmış arkadaşlar pastamızın. Şöyle <laughs> göstereyim.
Evet, maalesef.
Olsun. Zaten biz ama dün çok güzel bir pasta kesmedik mi burada?
Evet, kes.
Yani ha senin pastan ha benim pastam, ha senin kutlaman ha benim kutlamam. Her ikisi de aynı şey anneciğim.
Öncelikle ben şunu.
Önemli olan sen düşünmüşsün ya, bunu akıl etmişsin ya.
Ben
Ben daha başka ne isteyeyim değil mi arkadaşlar?
ben, e, ben koyuyorum.
Bunların hiçbirisi olmasa da olur. Dört kare var, dördüne de şöyle mi koyayım birer tane? Bence öyle yapalım.
Bence delik deşik olmasın.
O zaman bunları da yakalım. Hemen ben dileğime geçeyim değil mi Lina'cığım?
Evet.
Oy! <laughs> Ne oldu? <laughs> Gene geliyor, yine geliyor. Gördü yine pastayı, dayanamadı bizimki.
Yok.
Gel Pamuk Dorin.
A- ateşten korktu herhalde.
<laughs> Yok yok, gördü ya, geliyor buraya. Evet, büyük bir alkış istiyorum hadi üfledikten sonra.
Tamam.
<laughs> Bravo! Çok teşekkür ederim. Annişkom, hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten büyük bir sürpriz oldu ama bu. Şaka maka bana bu zamana kadar hiç e, kutlama yapmadılar falan dedim ya. O bir espriydi. Hiç böyle bir şey beklemiyordum gerçekten. Ben kendi kutlamalarımı hep zaten biliyorsunuz pastalarla falan kutladım. Ama güzel bir jest oldu. Hoşuma da gitmedi değil. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum tabii. Hadi bakalım pastamızın tadına bakalım.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Hiçbir şey olmadı. Babam konfetiyi patlatamıyor.
Aa, konf... <laughs> konfeti girmiyor.
Patlamayan konfeti almışsın gene.
Ay! Bak git şuradan.
Almışız.
Dorin, bu pasta merakından bıktık artık senin. Çekil şuradan. <laughs> Konfetimiz patlamıyormuş. Ya her kutlamada başımıza muhakkak küçük bir nazar boncuğu olacak bir aksilik geliyor yani.
Evet.
Ben bunun ismini nazar boncuğu koydum, olsun. Dorin, e, ben demedim mi bu çiçeklerimi yer görmesin diye. Dorin, neyi saklayacağımızı şaşırdık senden de canım. Git şuradan.
Yok, bu konfeti patlamıyor.
O zaman patlamazsa biz de kendimiz patlatırız. Şöyle. <laughs> Yuhuu!
Çiçeğin içi doldu çiçeğin.
Olsun, Doriş'in bakışına bak. Bu konfetilerden nedir bizim çektiğimiz arkadaşlar? Lina hazır mısın? Lina da pastayı kurtarıyor.
Hazırım.
Boş ver kızım, giderse gitsin ya. Geliyor. Lina havaya bak, havaya bak.
Evet, hazırım.
Hazır mısın?
Hayır, hazırım.
Dorin hazır mısın? Geliyor. Woo! <laughs> Olsun olsun, boş ver.
Pasta mahvoldu.
Toplar yeriz. Burası ne kadar çok kutlamalı bir eve düştüm ben diyor, değil mi? Bak senin doğum gününe de az kaldı arkadaşlar. Dorin'in doğum günü de on beş Ocak'ta. Bir yaşına giriyor. İlk yaş gününü kutlayacağız. Ona da böyle sürprizler gelecek. Bakalım neler neler gelecek Dorin Hanım'a da.
Parmak geliyor.
Lina hala pastada kaldı aklı. Ye, ye kızım.
Anne.
Bir tane parmak. Tamam. Gel bakalım şimdi. Gel buraya.
Çok tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim canımın içi. Çok teşekkür ederim. Evet, o zaman şöyle yapalım. Sen parmaklarken Lina, biz de videomuzu burada sonlandıralım. Arkadaşlar tekrardan hepinize çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Desteğiniz için, sevginiz için, her şey için çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Oh.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, güle güle.